Aziz abi İzmir'e geldi. Gene yolumuz Şeyh Musa abiye doğru düştü. Şeyh Musa abiyle oturduk, biraz sohbet ettik. Şimdi Şeyh Musa abiyle Aziz abi eski Diyarbakır sohbeti yapacaklar bize.
Abi.
Evet.
Şeyhmus abi, bugün çok sevdiğim canım kardeşim Sedat'la beraber burada buluştuk. Evet. Bir sene Diyarbakır'ı terk etmemişler. Tamam mı? Buraya geldiğim gelmez Sedat kardeşime dedi ki bu çocuğu gelelim. Bu benim çocukluğum dostumdur, arkadaşımdır.
Allah razı olsun.
Aynı mahallede büyümüşüz. Şimdi seni gördüm, sanki bile dünyalar benim.
Allah. Var.
He, zaten bizim İskender Paşa'da.
Abi ya ya. Kimler vardı, kimler yok.
Valla Allah.
Dünya Allah sağlık versin.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Sağ ol abim benim. Seni gördük, çok mutlu olduk.
Ben de.
Allah sana sağlık, sıhhat versin.
Seni korusun.
Amin ya Allah razı olsun.
Allah sana hayırlı işler versin.
Sağ ol, sağ ol.
Allah sana sıhhat afiyet versin.
Amin. Cümlemize versin inşallah.
Allah senin çocuklarını, kızlarını
Amin, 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 amin.
İki tane minik, iki tane büyüktür. He?
Ha.
Maşallah.
O büyükler, iki tane kız, şey, bir kız bir oğlu var, bir tanesi de iki oğlu var.
Maşallah, maşallah.
Öteki minik var bir tane, o evlenen Urfalılara verdim. Ondan bir tane kızı var, 15 yaşında.
Maşallah.
O da anası gibi.
Dedelik ayrı bir Dedelik ayrı bir
Tabii, Çok şükür iyi. Geçinip gidiyoruz.
Abi hele bir Diyarbakır sayfasına bir el sallayın hemşehrilerinize bir.
Herkese selam. Saygılar, sevgiler, Allah'a emanet olun.
Bu Sevdamsın Diyarbakır grubunda paylaşılacak bu video, haberin olsun abi.
İnşallah, inşallah. Hepsine
Abi çok teşekkür ediyorum. Var olasın. Allah abimi var etsin.